Konica Minolta'nın yeni ürünü, ineo+ 4065, yüksek güvenilirlik ve dayanıklı performans sunan bir üretim baskı cihazıdır. Uzun ömürlü platformu, önden arkaya doğru kaydırma özelliği ve fusing rolling mekanizması sayesinde, kullanıcılar uzun süre sorunsuz bir şekilde baskı yapabilirler. ineo+ 4065, dakikada 66 sayfa A4 renkli baskı ve dakikada 37 sayfa A3 renkli baskı yapabilen yüksek hızlı bir cihazdır. SEA, 500. X teknolojisi ve 3600 x 2400 dpi çözünürlüğü ile mükemmel görüntü kalitesi sunar. Ayrıca, Symmetry HDE toner teknolojisi ve görüntü yoğunluğu kontrol teknolojisi sayesinde, baskı kalitesi her zaman yüksek olacaktır. ineo+ 4065, hazır baskı ürünleri için de çok uygun bir cihazdır. Otomatik zımba kesme mekanizması ile 100 yaprak iki noktadan ve köşeden zımbalama yapabilirsiniz. Ayrıca, 80 sayfaya kadar kitapçık, ortadan katlama ve 2 ve 4 delik delme işlemleri de yapabilirsiniz. 3 yaprağa kadar 3'e katlama özelliği de bulunan bu cihaz, kullanıcılarına büyük kolaylık sağlar. ineo+ 4065, gelişmiş tarama performansı da sunar. Çift taraflı tarayıcı, yoldaki belgeleri tarar ve çift yaprak dedektörü sayesinde renkli ve siyah beyaz 140 IPM simplex tarama yapabilirsiniz. Ayrıca, 300 sayfalık tarayıcı kapasitesi sayesinde daha fazla veri tarayabilirsiniz. Üst düzey baskı kontrolüne sahip olan ineo+ 4065, esnek kontrolör teknolojisi seçimi ile EFI tescilli marka veya Develop kontrolörleri kullanabilirsiniz. Hibrit iş akışlarına entegrasyon da mümkündür. Kullanım kolaylığı da düşünülerek tasarlanan ineo+ 4065, basit kağıt kataloğu ayarlarına sahiptir ve operatör tarafından değiştirilebilir ünite yönetimine sahiptir. Open API, IWS desteği ile daha da kullanışlı hale getirilmiştir. Gelişmiş medya kullanımı için opsiyonel olarak hava emiş veya hava destekli kağıt besleme teknolojisi de bulunmaktadır. Ayrıca, 1,300 mm, simplex, 864 mm, duplex, banner baskı yapabilen bu cihaz, tek taraflı ve çift taraflı olarak 360 gram bölü metrekareye kadar kağıt ağırlığına sahip olan kapsamlı medya işleme özelliği ile de dikkat çekmektedir. İsteğe bağlı ortam sensörü sayesinde kağıt ağırlığını ve türünü tahmin edebilirsiniz. ineo+ 4065, gelişmiş özellikleriyle birlikte birçok seçenek sunar. Görüntü denetleyicisi IC607 veya EFI dahili denetleyici IC419 gibi seçenekler mevcuttur. Kağıt besleme ünitesi PF602 metre veya geniş kapasiteli besleme ünitesi LU202 metre gibi diğer seçenekler de mevcuttur. Sonuç olarak, Konica Minolta'nın yeni ürünü ineo+ 4.